Otur. Otur.
Anneciğim.
Otur mamasını içsin.
Tamam. Ne yaptın anneciğim sen burada?
Ev yıkılmış ama burada saç da var.
Anneciğim sen ev mi yaptın? Ömer Halis.
Evi evde taş var.
Tamam. Tekrardan yap bakalım. Ne anneciğim bu?
Yarasa.
Yarasa.
He.
Aa, bu da ejderha.
Beyaz baba şapka geldi.
Şapkası.
Anne bak küçük hocam yerde. Bu da uykucu adam.
Ömer Halis burası ne? Garaj mı yaptın?
Yok lastik burası hep.
Arabalar, motorlar burada. Evin önünde. O kahramanları da koyalım. Bu asker de burada nöbet beklesin mi?
Ne anne savaşta kotta.
Evin önünde. Savaşacak mı?
Evet savaştaklar.
Oo. Bu da çok güzel bir tabancaymış.
Anne bunun şapkasını takar mısın? Hayır onu ben anlamadım. Bir Melisa'lardayken Melisa diye birisi var onlardayken bana bir robot aldılar.
Hmm.
Robotun silah.
Robotun silahı mıydı bu?
Hı, robotun eline takılı.
Çok güzelmiş ama baksana silaha.
Anne.
Vay canına.
Anne. Anne robot da
Araba kaza mı yapmış yoksa çocuklar? Camı kırılmış.
kaza yaptı herhalde.
Aman Allah'ım.
Ay robot da adam ben.
Hayır anne oraya
Vurmuş almışlar kırılmış.
Kaza da yapmış olabilir anneciğim. Baksana camlar hep kırılmış.
Kaza yapmış.
Evet.
Anne.
Ömer Halis.
Anne bak anne.
Anne.
Anne ben robot da adam.
Ali de kepçe oynatıyor.
Robotun, robotun silahı bu mu?
Anne.
Oo çıkamıyor Ali oradan.
Bekle beni arkamdayım. He.
Hadi biraz daha zorlamalısın. Vay canına çok güzel.
Anne. Anne anne.
Hadi.
Anne. Pila ben de.
Anneciğim.
Hı.
Bunlar ne bebeğim?
Anne anne dokunma halı.
Halı mı yaptınız? Ay evi yıktık. Hemen düzeltelim. Tamam anneciğim düzelttim sakin.
Anne ben robot da adam. Robotun eline siyah taktım.
Tamam. Hadi robot yap da eline silahını tak anneciğim.
Aha orada ya robot.
Orada mı? Hayır robot orada değil anneciğim. Bunlardan yap robot.
An Anne ben robot yapmıyorum.
Ömer bu da çok güzelmiş. Bu ne?
Anne ben robot yapmayı bilmiyorum.
Batman.
Batman.
Anne ben robot yapmayı bilmiyorum.
Ben gösteririm sana. Bu bunun adı neydi?
Ben eskiden, ben eskiden, ben eskiden,
Hangisinin Flash?
Flash.
eskiden Legolardan robot yapıyordum.
Ana benim benim
Hadi şimdi yapabilirsin hadi Ömer Halis'e.
Ama bunlar Ama buradan birisin, birini sıkışsın.
buradan. Az lego var.
Tamam anneciğim ben gideceğim şimdi. Tamam size kolay gelsin o zaman görüşürüz.
Anne. Hayır. Anne yapot, yapot.